Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yine bir şekilde PES Ligi mi oynuyoruz? Yine. <laughs> Yine arkadaşlar yani. 9. kez mi oluyor? 9. maçımız değil mi? Vay be. Vay be. Zaman hızlı geçiyor var ya. Rakibimiz geldi sonunda. <laughs> Sonunda. Fenerbahçeli bir arkadaş. Sen Fener, ben GS. Bir şey bir şey ADS. ADS. Öyle bir şey de oğlum ya. Şarkı vardı yani. Hav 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 hav. Onlar arkadan havlarlar lar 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 lar. Bakalım rakibe kadrosuna. Bizim kadromuzu biliyorsunuz zaten. Ya lütfen kuşlar sessiz olun ya. Lütfen sessiz olun ya. Aa, oğlum adam bizimle dalga geçiyor lan. O adamın kadroya bak. Neyse şu anda düzeltiyordur. Adam düzeltiyorsa eğer biz göremiyoruz yani. Düzeltiyordur herhalde. Oğlum öyle kadroya çıkar mı oğlum ya? <laughs> Allah Allah. Öyle çıkmaz oğlum. Çıkarsa yuh artık. Zaten ben 7 tane atarım. Atamazsam o da benim suçum oğlum. Öyle maça çıkmaz.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Çıkmaz oğlum, öyle niye maça çıksın? Adam bizle dalga mı geçiyor yani? Ya da PES oynamak mı istemiyor yani?
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem.
Oyunumuza bak.
Beklentiler ve heyecan zirvede.
Lan harbiden öyle maça başlamış.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Oğlum harbiden öyle kadroyla bak, Donnarumma defansta.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Oğlum adam dalga mı geçiyor lan? Oğlum böyle de gol atmasın lan bize.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Oğlum donmasa var ya.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Geçiyordu da.
Şansını deneyecek. Ve top ortada.
Oha! Oğlum o kaleci değil ama ona rağmen nasıl çıkardı lan?
Alçaktan gönderiyor. Büyük şans.
Gireceksin artık.
Gol!
Hah.
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladık.
Bakın.
Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Adam dalga geçiyor herhalde. Bir şey sinirlendi herhalde de ondan sinirini çıkarmaya çalışıyor.
Fenerbahçe bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Ya ne yapıyorsun Wesley?
Bitirebilir.
Yeter ama ya. Adam nasıl tutuyor oğlum? Paes. Nasıl tutuyor la? Adam kaleci değil ki.
Mikel Oyarzabal yola devam ediyor.
Kaçlıktı? Çok düşük değil miydi? 48'lik falan görmedik mi biz onu? Kaleciyi mi değiştirdik acaba?
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Yedek kalecisiyle oynuyordur belki.
Taç kullanacaklar.
Lionel Messi sağ bek ya. Adam bizimle dalga geçiyor ya.
Soldan kaleyi görüp şansını deniyor.
Çok bastık.
Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi.
Adam herhalde daha geçiyor.
Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Bak. Ben objektif bir Galatasaraylıyım yazdım ama. Şimdi bir şey diyeceğim ama dalga yani ciddiye almayın. Öyle bir şey diyeceğim yani.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Fenerler ciddiye almasın. Fenerlerin max zeka.
İlerliyor ve şut geliyor. Bakalım ilk kim yetişecek?
Lan ne bağırdın?
Bir kez daha ve gol!
Ne bağırdın la?
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki.
Donlasan donlasan.
Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Hadi artık.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Pası verecek herhalde. Yarına pasını veriyor herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi kazandınız diyecek ya da kaybettiniz diyecek. Çünkü internet çekmeyen bir odadayım. O yüzden o biraz sıkıntı olabilir benim adıma. Benim suçum olabilir bu.
Masuaku ilerliyor ve pasa müdahale geldi.
Ya sola oynat. Öyle konuşamıyorum. Sola oynayacaktım ya.
Alexander Arnold.
Çok iyi. Ya abi tut işte ya.
Taç atışı izleyeceğiz.
Bir susun da. Artık pasınızı yarına mı atmayı bekliyorsunuz oğlum? Hadi atın bir ya.
Alexander Arnold.
Oğlum bu kadroyla gol yersem var ya, yuh yani bana.
Müdahale hiç gecikmedi. Daha ileriye gönderdi. Kontratağı başlatabilecek mi? İlerlemenin yolunu buldu.
Oğlum ya.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi.
Donnarumma o topu nasıl kesiyor ki? Kaleci oğlum.
Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Uzaklaştırmayı başardı.
Çok iyi top.
İyi oynadı.
Ya Messi ya.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Allah Allah.
Alexander Arnold.
Arnold bile ofansif orta saha oynuyor ya.
İlk yarı tamamlanmak üzere.
Oo çok iyi.
Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok.
Messi sağ bek koyarsam böyle çalımlar yer Messi.
Messi topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Messi ne yapsın? Messi de omuzu koyuyor lan.
Fagioli kontratak fırsatı.
Hey, nasıl alamadık lan biz onu?
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Kestik o topu. Bitti oğlum. Onu kestik zaten arkadaşlar. Endişeniz olmasın yani.
Heung-min Son
Bakın.
işini güvenceye almak istiyor.
Oyuncak da herhalde artık. Adam herhalde dalga geçiyor ya da sinirlendi bir şeye.
Fenerbahçe topu tekrar alıyor.
O yüzden kadroyu bu hale getirip maça çıktı.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
Herhalde bir şeye sinirlendiği için. Oğlum ben ne ara iki attım lan? Bir tane attım diye hatırlıyorum ben.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
İkiyi ne zaman attım ben?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Lütfen bakmak istiyorum adamın kadrosuna.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Kalecisi 78'lik. Ona rağmen o topları tuttu yani. Oğlum adama bak lan. Harbiden adama bak lan.
Bol gollü, bol heyecanlı mücadelede aradaki fark 2.
Şu sağ kanat kim? Kenan'a da benzemiyor. Vlahovic'e de benzemiyor gibi. Kim lan o acaba? Neyse. Adam şimdi kadroyu düzeltip bana koyarsa var ya, çok kötü olur ya. Adam belki şu anda kadroyu düzeltiyordur lan. Olabilir mi? Olabilir yani. Olamaz mı? Olabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi o <clears throat> iyi bari.
Yeniden bir aradayız.
İyi top.
Pas yerini bulamadı.
Egminson. Sok Min Min.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Heung-min Son mücadeleden galip ayrılıyor.
Egminson.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi.
Bak ben bunu hiç sevmiyorum.
Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Oh, iyi.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Vur artık Rahman'ı, vuracaksın artık.
Amir Rahmani topu geri alıyor. Kane!
Oha Kane.
Büyük farklı dışarıda.
İstersen Masuaku gibi şeye vur.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım.
Stadın dışına vur.
Hem de böyle bir pozisyonda.
Samsunspor maçındaki. Vurdu yani. Bizim Masuaku değil oğlum şey. Şu Beşiktaş.
Yani o da Masuaku, o da Masuaku. Aynı kişiler ama işte anladınız oğlum işte.
Caicedo. Mesaj açık.
PES'te olmadı yani.
Top geçer, adam geçmez.
Gerçek hayatta oldu. Yani bilmeyen yoktur herhalde.
Uzaklardan deniyor.
Alçak vurun oğlum ya.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Bu Sneijder'in nasıl yükselen şutu var abi?
Yani en azından özgüveni tam.
Demediniz mi o kadar Sneijder?
O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Şöyle sürekli şöyle videolar olmuyor muydu? Bırakılanlar David Villa alsın. Keşke David Villa alaydım lan.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada.
Sneijder'ı o kadar abarttınız. Ben de bir şey sandım ya.
İyi yolladı.
Oyunda Sneijder'ı o kadar kötü yapmayın abi ya.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Sneijder zaten kaçlık olabiliyor ki?
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi.
101'in üzerine çıkıyor mu?
Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Adamın zaten nişan alışı hani şu şey var ya, o zaten 20'lik.
Fagioli olmadı. Topu kaptırıyor. İleri pas. Fırsat yaratmayı başardı.
Onu da kaçırma ya. Onu da kaçırma ya. Kaçıracak ama kaçırma ya. Kaçıracak gibi bir his var ama kaçırma.
Kane!
Attı kral.
Durdurak bilmiyorlar.
Sonunda.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Tık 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 tık.
Topu al, hücuma çık.
Hadi be. Çok sıkıcı oldu, sıkıcı. Haydi kardeş, haydi kardeş, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Hadi be kardeş. Kesin şimdi kazandığınız çıkacak da neyse. Ya da kaybettiniz. Bakalım bizim internet nasıl? İnternet bizim bir tanesi eksik mi? Evet, bir tanesi eksik ama iyi bari. Biz kazandık. En azından biz kazandık. Mevcut ödül nasıl yok lan? Oha. Hedefe bakalım. Hedef. Hedefe bakabilir miyim? Heh. Dur bekle. Tümünü al. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hiç istemeyerek bitiriyorum var ya. Ama daha çok PES videosu var da işte. İstemeyerek bitiriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.